Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tek lokmalık nefis bir tuzlu kurabiye tarifim var. Şimdi hep beraber bu minik kurabiyeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Malzemeler: bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı pudra şekeri, bir çay kaşığı mahlep, yarım paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık dört su bardağı kadar unumuz var. Öncelikle yoğurma kabımıza un ve kabartma tozu haricindeki bütün malzemelerimizi alalım. Yumurtamızın sarısını kurabiyelerimizin üzerine sürmek için ayıralım. Margarinimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Bütün bu malzemeler birbirine iyice karışana kadar yoğuralım. üç su bardağı unu ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim. Unutmadan kabartma tozumuzu da ekleyelim. Toparlanmaya başlayan hamurumuza kontrollü olarak un ilave edelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşacık bir kıvam alana kadar ara ara un ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Ben toplam olarak dört dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Tabi bu ölçü ufak tefek de olsa değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü olarak eklemeye lütfen özen gösterelim. Sıra geldi hazır olan hamurumuza şekil vermeye. Hamurumuzdan fındık büyüklüğünde parçalar koparalım ve elimizle yuvarlayalım.
Hamurumuzun tamamı bitene kadar yuvarlamaya devam edelim. Hamurumuzun yuvarlama işlemi bitti ve seksen sekiz adet kurabiyemiz oldu. Şimdi ise elimde görmüş olduğunuz mikserin aparatı ile kurabiyelerimize minik dokunuşlarda bulunalım. Aparatı mümkün olduğunca hamurumuza çok fazla bastırmayalım. Sadece izinin çıkmasını sağlamamız yeterli. Bu minik dokunuşlarla kurabiyelerimizin hepsine şekil verelim. Benim hamurumdan bu boyutlarda toplam olarak seksen sekiz adet kurabiye çıktı. Yumurta sarımızın üzerine bir çay kaşığı sıvı yağ ve yarım çay kaşığı toz şekeri ekleyip iyice karıştıralım. Ve bu karışımı kurabiyelerimizin üzerine sürelim. Yumurta sürme işlemini dilerseniz yumurta fırçasıyla da yapabilirsiniz. Ben böyle minik kurabiyelerde parmağımla sürmeyi tercih ediyorum. Kurabiyelerimizin üzerlerine isteğe göre haşhaş ya da susam serpelim. Bu minik kurabiyelerimizi aralıklı olarak fırın tepsimize dizelim ve yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişirelim. Fırından çıkan kurabiyelerimizi soğumaya bırakalım.
Kendi küçük, lezzeti büyük olan kurabiyelerimin dokusunu size bu şekilde göstermek istiyorum. Isırdığınızda ağzınızda dağılan dokusunu ve mahlebin verdiği muhteşem lezzetini eminim hepiniz çok seveceksiniz. Uzun süre tazeliğini koruyan tek lokmalık mahlepli kurabiye tarifimi mutlaka sizler de denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda buluşana dek sağlıkla kalın.